Şimdi koşa koşa kızların yanına gidiyoruz. Arkadaşlarımın canı okey aşermiş. Dördüncüleri yok. Ağlıyorlar. Onları bu eziyetten <laughs> kurtarmaya gidiyorum ama fırtına var dışarıda. Allah'tan yine ve her zamanki gibi Mikel'deyiz. Ve Mikel direkt evin önünde. Bir dakika bile yürüme mesafesi yok yani. Ve evet, <laughs> okey Mikel'de oynuyoruz. Oranın sahibi falan çok çok tatlı bir abi. Öğrencileri kesinlikle karışmıyor, hiçbir şey demiyor. Bizimle sohbet muhabbet de ediyor. Falan filan gidiyoruz şimdi, bye. Burada gittim yanlışlıkla Melis'in taşından çektim. Sonra bana gelen taş, bekle bunu göstermem lazım. Bana bu geldi ve çok iyi ya. Bakma lan sana. <laughs>
At git. Hadi at.
Kanka alırsan yüz yirmi ceza olacak. Lazımsa al.
Ama lazım mı?
Lazım.
Bıktım.
Çok mutluyum, aşırı mutluyum. Çok lazım olan bir şeydi.
Yok ya.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. <laughs>
Kral sen açabiliyor musun?
Mis mis. Okeyler de alınmış. Şimdi ben açtım.
Ananı. Benim bir tane daha perim varmış ya lan. Af, bu da gelse açıyor.
Gerisi
Dur bakmayın bakmayın, ben açtım zaten. Nazara bakalım.
Ha?
Nazar açabilecek gibi misin?
Abi hayır ama bu gelse açarım. Bu gelse açarım.
Buraya bir şey gelir mi? Bak bunu buraya kaydır. Bunu buraya koy.
Yok abi yine her türlü şey olur.
Kanka açarsın bence zorlasan. Ortadan gelen taşa bağlı da bayağı.
Evet. Ya şurası tamamlansa açarım.
Halledersin.
İnş.
Şimdi saat on oldu.
Gerçekçi, yani hayatın direkt içinde.
Kızlar yan tarafta okey oynamaya devam ediyor.
Olaylar hayatla çok bağlantılı ve okuyucuda hep duygulandırmaya çalışılan hikayeler.
Ben de burada derse girdim. Bu derste benim şimdi öğrencilerim var. Böyle kitap film tahlilleri falan yapıyoruz.
Hikayelerin sonlarında böyle sürekli bir çarpıcı, vurucu sonlar var.
Ee, bu haftaki bu ayki kitaplardan bir tanesi de Pembe İncili Kaftan'da Ömer Seyfettin'in.
Ömer Seyfettin hikayelerinde böyle gidersiniz gidersiniz en sonunda bir varırsınız orada böyle bir şey olur.
Onun kitap tahlilini önce bizden büyük birinden dinliyoruz. Ondan sonra biz kendi öğrencilerimize anlatıyoruz falan filan. Şimdi onunla ilgili bu da Tuana'nın tableti, not alacağım.
O hikaye zırt diye biter.
Gerçekten kızlar da şurada hala okey oynuyor.
Sarkar.
Ben şimdi dersten çıktım.
Oğlum Ay'a ilk giden canlı köpek miydi?
Ondan sonra bunlar okey bitirdi.
Köpek mi sanırım?
Şimdi dağılıyoruz artık.
Doğru.
Saat on bir oldu zaten. Kalk. Bu da internet almak için oyun oynuyor.
Toros Dağları Türkiye'nin hangisi bölgesidir?
Ne oyunu anlamadım.
Toros hangi de, en kalabalık ilçe hangisidir? Kadıköy, Esenyurt, Esenler, Çankaya.
Esenyurt olabilir.
Esenyurt.
Doğru.
Yes be. <laughs>
İpeği ve ne? İpeği ve şeftaliyle meşhur olan.
Şey Bursa. Ne kadar aldın?
Beş.
beş gigabayt mı?
Evet.
Kanka bu nasıl bir oyun ya? Oba.
Hadi bundan dokuz oldu.
Bye bye.
Bye bye. <laughs> Günaydın. Saat şimdi on olmuş. Ben normalde sekizde uyandım. Ondan sonra bir e, namazımı kıldım. Bir saat on dakika falan spor yaptım. Her yerim aşırı derecede ağrıyor şu anda. Spora tekrardan yeni başladım çünkü. E, bugün alt vücut çalıştım. <laughs> O yüzden muhtemelen okulda e, maçtan yeni çıkmış futbolcu gibi falan yürüyeceğim. Ama bilmiyorum. Bir yandan da çok mutlu oluyorum yani spor yaptığımda. Stres atıyorum böyle. Mutlu oluyorum işte. Sonra şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Bir yumurtayı haşladım. Bir yumurtalı ekmek yapacağım yanına. Bir de kırmızı çay, kırmızı meyveler çayı falan filan. Öyle işte. Yani çok yorgun hissediyorum ya. Spor çok yoruyor bilmiyorum. Ama bir yandan dediğim gibi çok zevk alıyorum. O yüzden öyle, hadi başlayalım. Geç kalsak da imzayı her türlü yetişiriz bence. Hazır kısa bakın. Ben saat on ikide uyandım. Şu an saat on iki on falan. Kanka on dakikada evden çıktım. Tutsana şunu, içimde pijamam var.
Oğlum çok iyi lan.
<laughs> İçimde pijamam var. Falan şey zannediyorduk ya, üniversitede herkes kombin yapacak her gün falan. Yapıyorlardı gerçi de. İşte ben pijamayla geldim.
Biz uğraşmıyoruz.
Ben Mikele bile böyle gitmiyorum ya. <laughs> Neyse bir şey olmaz.
Kaç haftamız kaldı?
Saat şu an sekizi çeyrek geçiyor. Aile hukuku dersindeyim bir yandan. Bir saat içinde falan da uyumayı düşünüyorum açıkçası <laughs> ders biter bitmez. Evde aşırı temizlik yaptım ve çok yoruldum. Öyleydi bugün de.
Güne güne. Günaydın. Ee, bugün arkadaşlar vision board yapmaya gidiyoruz.
Selam.
Videoyu ben açtım. Çünkü iclal son dakika vision board'unu hazırlıyor. Gerçekten tanıdığım için bir haftadır on gündür diyorum ki kızlar vision board yapacağız. Kızlar vision board yapacağız. Hazırlayın diyorum. Bu yapmamış. Şu an çıktı almaya geldik. Şimdi hazırlıyor.
Yetişti yetişti.
<laughs> Ne yapıyorsun lan?
Hello. Selam. Biz şimdi yemek yemeye geldik. Bir makarna, makarnacı mı oluyor burası? Tavukçu makarnacı bir yere geldik.
Hayır. Marka veremiyor muyuz?
Veririz abi, ne olacak?
Tavada tavuğa geldi.
Zaten elli kişi falan izliyor. Buraya geldik. Ondan sonra şimdi yemek yiyeceğiz. Oradan derse geçeceğiz. Saat iki buçuk oldu. Biz bir de evden çıktık. Ve bir buçuk saattir evin önündeki yere geldim sadece, o kadar. Malarınızı gösterin guys.
Çok güzel mamalar aldık.
Bum bum bum. Netle. Hoppa.
Gel.
Namaza geldim şimdi, tamam. Kasız on beş yirmi dakika falan yürüdüm. Hava buz gibi. Üzerine köpek kovaladı bir tane. Bir kadın camiyi soruyorum, Türkçe konuşamıyor ama Türk olmamasından değil. Olmasa İngilizce falan filan hallederiz de bir şekilde. Kadın direkt konuşamıyor yani. Ne dediği anlaşılmıyor hiçbir şekilde. Neyse sonunda ikindi yıkıldım, rahatladım şimdi. Ama Beylikdüzü'nün Hadımköy falan Büyükçekmece'nin genel en büyük sıkıntısı bence cami kesinlikle. Yok çünkü abi hiçbir yerde yok. Ya Fatih'te cami dolu, zaten dolu. Yani Beyoğlu'nda dolu. Ondan sonra Üsküdar'da dolu. Yani benim bildiğim İstanbul'da gezecek her yerde dolu cami var. Burada hiçbir şekilde yok. Sinir oluyorum. Her namaz vaktinde bir bakıyorum iki kilometre. Hadi yürü. Cami yapın oğlum, mescit yapın. Hello hello. Biz şimdi, biz şimdi kahve alıyoruz.
Hello hello.
Ben alıyorum, sen almayacaksın mı?
Sonra da Ha.
Sonra da anatomi, dil anatomisi. <laughs> Sonra da bir arada, bir arada şey, vision board.
Yeter kusacağım. Bu arada ee, burada bence çıktı almıyorlar ama beş dakika uzaklıkta kırtasiye varmış.
Harbi mi?
Harbi.
Birazcık çalışalım, ondan sonra bakarız.
Tamam, sen çalışırken ben gidin, ben gelince başlayalım.
<laughs> Çok fena kız, çok fena.
Ne? yirmi dakika gider işte.
Az kanka. Dur. Kritik yapacağız. Burada da bedava. Oğlum çok güzel oldu. Vallahi hepimizin çok güzel oldu. Dur büyüteyim.
Ben de bir sağa sola bakıyorum. Çok güzel görünüyor.
Alo alo. Biz şimdi ne yapıyoruz?
Çok güzel oldu.
Şimdi bitirdik. Kızlar fotoğraf çekiyor. Şimdi yaptık şeyleri, hayal panolarını.
Atayım sana direkt.
Eve gidiyoruz.
Olur.
Boya alacağız. Saç boyayacağız. <laughs> Daha, saat daha sekiz ama on bire kadar işimiz var yani. Hadi gidelim artık hadi. Ding ding ding.
Şimdi Zırhlı diye bir yere geldik. Ben burada yaşamama rağmen hiç <laughs> gelmemiştim. Kızlar o yüzden çok dalga geçiyorlar. Buradan işte boya falan alacağız. Böyle devasa bir yere geldik. Ama devasa var. Oha! Melis vazelini buradan alabiliriz. Oğlum ne kadar büyük bir yer burası. Ben nasıl buraya daha önce gelmem? Ve evimin karşısı falan yani. Öyle saf ki sevgimiz.
Şey eve gelirim.
Gelirsin gelirsin. Şimdi çıktık şeyden, marketten. Boyaları falan aldık. Eve geçeceğiz. Ben eve geçeceğim. Etrafı toplayacağım. Etrafı <laughs> toplayacağım dedim. <laughs> Aynı kalacak muhtemelen. Ondan sonra da öyle işte. Boyama boyama falan vesaire. Bye bye.
Kanka ben benim de öyle yapmam lazım.
Boya yapacağız ama
Salak
Kanka şurayı böyle Evet tamam.
<laughs> tava peynir kabında. <laughs> Olmadı.
Nefesim yetmedi.
Koymayacağız değil mi?
Kere üzüm.
Koyacaksın tabii ki de.
Onu tabii ki koyacaksın.
Onu diyecektim tam, biliyor musun? Çiğ köfteyi yoğuran Adıyamanlı dayılar gibi.
Kere üzüm hebbesi.
Hayatım. Lan bu mor. Tuana.
<laughs>
Gel la.
Senden korktuğum için kulaklarımı daha iyi
Ya nerede? Yerinde ıslak hissetmediğin yer var mı?
Evet. Ay yok aynen eşit aldım. Al kanka önlere, önlere sadece ama nasıl böldüm be.
Kupkuru hissettiğin yer var mı?
Öf be, öf be. Herkesin saçını boyadılar, şimdi pizza yapıyor.
Vallahi Tuana.
İşte on parmakta on marifet.
Vallahi ya gerçekten.
Biz niye böyle olduk?
<laughs>
Biz niye öyle oldu?
<laughs> Çabuk in lan, geç kaldık.
Havanın karanlığına bakar mısınız? Bende akıl niyetine bir şey yok bence. Yerlerde ıslak. Allah! Suya girdim, mükemmel. Neyse saat şu an yedi. Ben altı buçukta falan kalktım. Evde oturmuş video izliyordum. Uyuyacağım da yoktu. Dedim bari videoyu yürüyüş yaparken izleyeyim. Ve gecenin bu karanlığında hiçbir şey görünmüyor. Etraf kapkaranlık. Spor salonuna geldik. Mükemmel. Su bitmiş. İnanmıyorum. Ağlayacağım. Oh. Bu saatte tabii ki bomboş. Bu kadar ışık yeter bence ya. Okeydir. <laughs> Yürüyeceğim zaten sadece. Şimdi derse geldik. Bu kız derse kaçak giriyor.
Evet.
Ama ilk defa bir öğrenci kaçak sokmuyoruz.
Ben bu...
Bizim haftalık program ve bugün ilk defa ilk ben geldim okula sabah dokuz buçuk dersine.
İlk defa okula geldi bu arada. İlk defa olan şey erken gelmesi değil. Okula gelmesi.
Evet ama o kadar şaşırdım kanka. Kızları bir yazdım işte okulda neredesiniz falan diye. Dediler ki daha gel çıkmadık, yoldayız falan diye. Nasıl oldu böyle bir şey falan.
İlk defa geldiği için hangi saate gelmesi gerektiğini de bilmiyordu.
Evet. <laughs>
Buraya girelim önce çıkacağız.
Girelim. Patatesi börek ısmarlıyor Nazlı Hanım bize. Yani bana üç al iki ödeden.
Üç alanı iki. Ay neydi?
Vallahi.
Üç alanı iki bedava.
üç al iki öde, üç al bir bedava.
Üç al iki.
Ne iki bedava mı olur?
Ay bilmiyorum.
<laughs> üç al iki bedava.
Ben.
Buluruz.
Korkuyorum ben. Gideceğim, hadi gel.
Tamam. Bir selam ver öyle anlat.
Hi. Bir tane alır. Zeynep'e de alır.
Bize. <laughs>
Bu şey olmuş hocam. Evet bir dakika. Bakma. İcele bir şey aldım da.
Hadi göster. Ha, hatırladım.
Kokina.
Hazır mısınız?
iki yüz lira. <laughs>
Ha.
Toprak buna ağlayacak, bunu gördüğünde Toprak var ya. Toprak bunları çok seviyor biliyor musun?
O kadar çok oynamışız ki artık hiç zevk vermiyor biliyor musun?
Kanka nasıl vermiyor ya?
Ama bu koleksiyonuna ekleme yaptım.
Nasıl vermiyor kanka? Kanka çok tatlı. on dokuzuncu kartım falan oldu kanka. <laughs> yirminciyi de Ankara'dan alırım.
Görünce aklıma geldin.
Kanka. Kanka çok sağ ol. Dur hemen üzerine tarih atalım.
Ya Dilan.
Oha Dilan.
Geçe kalmadık.
Dizisi var diye.
Dokuz yani geç dedi.
Lan baban alıyor zaten.
Ha.
Toplu taşımayla git.
Herkes bizden. Elif burada uyunur. Burada uyunur abi. Elif.
Bugün değil ki doğum günü.
<laughs> İyi ki doğdun Elif.
Demiştin yani lisenin başına geri döneceğiz ama aynı beyinlerimiz sarar. Evet.
Kanka hangi aynı? Ben bir daha lise hayır.
Aynı biz. Şu anki biz ama küçülüyoruz.
Direkt hayır kanka. Kanka istiyorsa her şey bak üzerine bir de on milyar dolar versen yine liseyi baştan hayır kanka.
Değil mi? Ben de hayır derdim. Kanka ben şu anki beyinlerimiz.
Öyle bir mentalitem yok.
Hayır ben baştan demedim ama onuncu sınıf dedim.
Aa, tamam o zaman. Olsun.
Kanka on bir daha çok sarıyordu yine de hayır.
Ben dönerim bu arada.
Ben gelmem bir daha.
Kanka hayatta dönmem. Dokunabilir miyim?
Dönüşüyormuş.
<laughs> İzin aldım. Süleymaniye'ye geldik çünkü ne var? Gecenin onunda, kışın saat onda Süleymaniye çekti canı.
La Süleymaniye'si de. Evet, Allah'ın Anadolu'sunda yaşayıp görmediği için bize böyle şeyler
<laughs> Yürüyüşe bak.
Şey, ben Bursa'da yaşıyorum da ben görmüyorum böyle şeyler.
yaptırabiliyor. Neyse ki ben Süleymaniye'nin yanında yaşıyorum.
Sabah namazı kaç rekat? İki farz iki sünnet. Peki size bir şey soracağım. Allah'ın evi
<laughs> Gülme.
Olabilir mi?
olabilir mi?
Geldim. Cami kapalı. Cami kapalı olabilir mi? Peki. Allah'ın emri paralı olabilir mi?
Allah'ın evi paralı olabilir mi?
Kanka kapalı hadi gidelim. <laughs> Bu kadardı.
Evet.
Şov bu kadardı.
Selam. Videonun sonuna geldik aslında. Sadece cumartesi günü kaldı. Ama cumartesi günden çok az klip çektiğim için böyle e, birazcık konuşmak istedim ve anlatmak istedim, bahsetmek istedim de bir, birkaç bir şey var aslında. Cumartesi günü sabah erkenden kalktım, Eyüp'e gittim. E, videonun başında bahsettiğim böyle öğrencilerim falan Mikel'deyken derse giriyorum, öğrencilerim var, onlarla kitap tahlili yapacağım falan diyordum ya. O öğrencilerimle şehir tasarlama etkinliği yaptık. Hatta bazılarının böyle fotoğraflarını koymaya <laughs> çalışırım. Çok tatlı bir etkinlikti. Önce böyle ülkelerini tasarladılar. Sonra ülkeler için kurallar koydular. Hatta bazılarının çizimi mesela çok iyiydi. İşte kurallar koydular dedim ya. E, kurallarda birininki çok hoşuma gitmişti. İşte boykot, hiçbir ürün kesinlikle ülkeme girmeyecek, giremiyor falan filan diye. Bazısı diyor mesela ekran süresi iki saat olmak zorunda herkesin minimum. Diğer türlü ülkeye alınmayacaktır. Böyle bir tanesinin e, ülkesi ş- e, şeyin altındaydı, suyun altındaydı. Böyle bir fanus gibi bir şeydi. Hatta böyle hava kabarcıklarıyla ulaşımı falan sağlıyordu. Kendi aralarında ittifak kuruyorlar falan filan. Yani böyle çok tatlı bir etkinlikti. İşte Eyüp'teydim sabah, onlarlaydım. Ondan sonra öğlen Levent'e geçtim. Liseden canım Yasemin <laughs> hayatım. Onunla buluştum ve böyle sohbet ettik. O, o sohbette de değindiğim bir şey aslında bu videoda da şu an bahsetmek istiyorum. Ee, Yasemin şu anda on ikinci sınıf, üniversite sınavına hazırlanıyor. Ben de işte geçen sene girdim zaten ve böyle onun işte stresinden falan, genel hayatından vesaire vesaire konuştuk. <laughs> Ya of, böyle yürürken falan video çekmek veya arkadaşlarımlayken çekmek çok daha kolay. Böyle birebir de konuşmaya çalışmak, bir de video yüklemem lazım. Böyle bir değişik oldum. Çok konuşamadım. Dilim dolanıyor. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve hlul ukdeden min lisani yefkahu kavli. Rabbi zidni ilmi. Hadi bakalım, bundan sonra açılacağıma inanıyorum. Yasemin'le konuşuyorduk işte. Ve ben kendi hayatımda deneyimlediğim kadarıyla şöyle bir şey fark ettim. Bizim aslında hayattaki amacımız tüm insanlık olarak mutlu olmak. Yani bunun için bazı şartlar koyuyoruz kendimize. İşte bu fiziksel görünüşünüzle ilgili olabilir. Atıyorum şu kadar kilo verirsem kesinlikle kendimi çok mutlu hissederim. E, işte şu okulu kazanırsam çok mutlu olacağım. Bu okulu kesinlikle kazanmam gerekiyor. İşte şu bölümü okuyamazsam asla mutlu olamam. Ee, arkadaşlarımla şuraya gidemezsem asla mutlu olamam. Kesinlikle işte şunu, yani hep bir şart koyma durumu işte. Ve bu bende de vardı. E, ben şey zannediyordum, diş hekimliği çok istiyordum üniversite sınavına hazırlandığım dönemde ve e, diş gelmezse ben kesinlikle asla mutlu olamam. Asla işte başka hiçbir bölüm bana göre değil falan filan diye düşünüyorum. Şu an diş okumuyorum ama elhamdülillah çok mutluyum. Bölümümden de genel olarak hayatımdan da. Ki bu e, hayal panosu yaptığımız kısım var ya, onun uzatılmış halini böyle yılbaşına kadar yetiştirebilirsem bir videoda bu konular hakkında genel konuşmak istiyorum. Çok anlatamadım ama özetlemeye çalışayım şöyle. E, bizim amacımız mutlu olmak ve yoldayken bazı işte çab-, bir şeylere çaba harcıyoruz, bir şeyler yaşıyoruz ve bunu unutabiliyoruz. Halbuki amaç gerçekten mutlu olmak. Amaç oradaki işte o illa o üniversiteyi kazanmak değil, o kiloya düşmek değil, illa o miktarlarda parayı kazanmak değil. İşte kesinlikle yüz bin kazanmalıyım, yüz binin altında hiçbir meslekte çalışmam, çalışamam falan filan. Amaç mutlu olmak. Bizim parayı isteme amacımız da bu. Çünkü genel olarak refah, mutluluk falan gibi bir algımız var. Yani kısaca bu, e, İstediğimiz şey için verdiğimiz çabalar iyice bir hırsa dönüşünce, bir böyle hayat memat meselesine dönüşünce, olay mutluluktan tamamen çıkınca, bu sadece hayat enerjinizi sömüren, içten içe kendinizi tüketen, saçma sapan bir duruma doğru evriliyor. Yani yoldayken durup da düşünmek lazım gerçekten. Bu yaptığım şey beni mutlu ediyor mu? Bu benim gerçekten istediğim şey mi? Veya ben bu kadar çaba verdiğim şeyin sonucunu alamazsam, Allah bana başka bir şey nasip etmişse ve başka bir kapı açmışsa ki mutlaka o en hayırlısıdır. E ben bununla da mutlu olabilir miyim? Benim amacım burada mutlu olmak mıydı yoksa sadece işte istediğim bu şeyi elde etmek miydi falan filan diye. Yani çok anlatabildiğimi düşünmüyorum. Ama anlaşılmıştır umarım. Zaten burada biz bizeyiz abi. elli yüz kişiyiz. <laughs> Çok rahat. O yüzden bilmiyorum, çok şey yapmayacağım. Ellemeyeceğim buraları. Çok kırpmayacağım, etmeyeceğim. Neyse. Ee, bahsetmek istediğim bir şey daha vardı. Namazlar. Bu videoda zaten bol bol sürekli o cami bu cami falan filan bir yerlere böyle çok koşturmacalı bir haftaydı. Ama o koşuşturmacanın içinde ya hatta şey oldu böyle sabah dokuzda evden çıkıp akşam on ikide falan girdiğim çok fazla gün oldu bu hafta. Ama o koşuşturmanın içinde sürekli oraya buraya, buraya giderken falan arada namaz molası vermek o kadar o kadar iyi geldi ki bana ve böyle tekrardan çok şükrettim Müslüman olduğum için. Çünkü o an böyle hayatı durduruyorsun, tamam mı? O kadar o kadar iyi geldi ki gerçekten. Yani mesela işte bir şeyler oluyor. Orada oraya doğru koşuşturuyorum falan filan. Hiç böyle nefes alacak bir vaktim yokmuş gibi. Yani eğlenceli etkinlikler yapsan da öyle oluyor. Sonuçta beden bir yerden sonra, sonra yoruluyor, zihin yoruluyor vesaire. Ondan sonra her şeyden sıyrılıp o masadan kalkıp namaza gidiyorsun. Ve orada yani şey anlıyorsun. Biz bu dünya için yaratılmadık. Burası sadece bir imtihan dünyası. Burası geçici olan yer. E, ve ya böyle şey hissi çok güzel ya. Allah'ım gerçekten nefsim, nefesim, tüm çabalarım yalnızca senin için. Ve böyle o dünyanın maddiyatından sıyrılmak o kadar iyi geliyor ki. O kadar iyi geliyor ki anlatamam. Yani elhamdülillah tekrardan. Bu videonun sonunda zaten bir iki tane daha klip var. Ondan sonra cumartesi gününden sonra Taksim Camii'nde namaz kıldıktan sonra tesbih kısmını birazcık böyle çekmiştim. Oraya koyacağım. Böyle çok huzurlu ya. Öyle, hadi görüşürüz. Bay bay.
Yine yürüyünce çok şey oluyor.
Dur netle.
Her yerim ağrıyor.
He, netledi.
Teala şanuhu Allahu Ekber.